Merhaba sevgili ikizler, sevgili ikizler burada mısınız diyoruz. 2 Ekim Terazi burcundaki güneş tutulması fena halde iz bırakacak. Yani ya Gani, ya Fettah, ya Rezzak, ya Muhni. Hadi bol bol şimdiden verdim duanızı. Unutmayın. İz bırakacaksınız. Yeni imzalar, yeni sözleşmeler, yeni kapılar, her şey sizin hayatınızda güzelliklerle gelecektir. Korkmayın. Ama şu vardır ki hani panter gibi atlıyorsunuz. Panter gibi yakalayacaksınız. Her şey sizin hayatınızda çok güzel olacaktır. Sadece size kin tutanlar, içinde böyle kıskançlık biriktirenler, böyle içi içini yiyenler, arkanızdan böyle aman deyip de geçenler, bundan hiçbir şey olmaz diyenler, ama siz öyle bir durdunuz beklediniz ki, siz öyle bir sabrettiniz ki hangi konuda olursa olsun. Bu bir şey yapamaz, bu beceremez, bu böyledir, şöyledir. Hani diyorlar ya, mazlumun ahı çıkar aheste aheste. İyi olanlar kazanacak, korkmayın, üzülmeyin. Ama kendin haklıysan o güzelliklerin ortaya çıkacak. Devlet kapısında da ani imza atabilirsiniz. Para alışverişleriniz varsa önünüze gelecektir. Tablo açıldı, resim görünüyor. Sizler sözleşmeler yapacaksınız, imzalar atacaksınız. Evliliğinizde iyileşmeler yapacak. Eşiniz hata yapmışsa, kadını, erkeği kim olursa olsun özürler dileyecek, ayaklarınıza kapanacak. Çocuğunuz bile hata yapmışsa doğru yolu bulacak. Her şey çok güzel olacak. İyileşme noktasına giriyorsunuz. Sadece kin tutma, öfkelenme. Her şeyi akışa bıraktın, kazanacaksın diyor. Korkma diyor. Güneş tutulmasında duana odaklan. Çok iyilikler ve güzellikler seni bulacak. Ama en çok sizin arkanızdan kin ve nefretle dönüp dolananlar oldu ya işte. Bırakın onlar kendi haliyle boğulup gidecekler. Yani siz kazanacaksınız. O güzellikleriniz, o merhametiniz ortaya çıkacaktır. Allah size çok güzel kapılar açmış. Sizi seviyorum. Sağlıkla, güzellikle, mutlulukla kalın diyorum. Hoşça kalın.